Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Ya şu piyasalar inanılmaz hareketli olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu hareketlik bize ne anlatıyor ama sizden bir dinleyelim öncesinde Merkez Bankası'nın faiz kararı.
Evet, seçim sonrası e, özellikle ekonomi yönetiminin değişmesiyle beraber e, döviz kurlarının serbest kalması, yeni Ö T V zamları ve e, belirlenen politikada tekrar yeni bir trend belirlenmesi e, yine piyasalarda bir kargaşaya neden oldu. Bir değişim süreci diyebiliriz buna, sancılı bir değişim süreci diyebiliriz. E, kuru ataklarının yine yukarı yönlü devam ettiğini ve rekor serisinin arda arda geldiğini gözlemliyoruz. Ee, özellikle e, önümüzdeki aylarda yüksek bir tansiyon yine beklemeye devam ediyoruz. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi sancılı bir süreç var. Yeni bir ekonomi modeli belirlendi. Daha rasyonel, daha şeffaf bir model belirlendiğini ifade ediyorlar ve kurun serbest bırakılmasıyla birlikte, yeni Ö T V zamları ile birlikte enflasyonun tekrar geri gelme olasılığı artmaya devam ediyor. Hal böyle olunca da piyasalardaki kargaşa, e, stres biraz daha artmış durumda. Ee, özellikle döviz kurlarında, döviz kurunun beraberinde gram altın tarafında da yeni rekor görmeye devam ediyoruz ve piyasalardaki asıl e, trendin e, belirleyecek olarak iç piyasalarda yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu yeni e, göreve gelen isimler yarın ikinci kez faiz e, kararını açıklayacak. Piyasaların genel kanısı faiz artıracağı yönünde. Benim kişisel kanaatim de o yönde. üç yüz üç yüz elli baz puan gibi bir faiz artımı ihtimali var.
Hı hı.
Ancak beş yüz altı yüz baz puan bekleyenler de var. Ee, yine de e, düşük bir faiz politikası e, düşüncesi içerisinde olan piyasalarda e, döviz almaya veya tepki vermeye devam ediyor. E, resmi kurla kapalı çarşı piyasası arasındaki makas aralıkları veya fiyat değişkenlikleri tekrar gündeme geldi. Seçimden önce e, bu e, olay vardı. E, mesela yirmi altı doksan üç lira resmi kur tarafında ama serbest piyasalara baktığımız zaman yirmi yedi yirmi dört, yirmi yedi yirmi yedi bu bant aralığında.
Hı hı.
Yine resmi kurla çarşı fiyatındaki makas aralıkları ve değişken kurlar yine gündeme geldi. Özellikle yatırımcılar buraya mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Ee, yine e, yarın saat on dörtten sonra e, gözlerimiz Merkez Bankası'nda olacak. Bakalım e, nasıl bir karar verecek ve piyasalara etkileşimi nasıl olacak? E, genel kanımız e, piyasalarda e, düşüş yönünde, çok iyimser bir beklentimiz yok. Yani bugünkü koşullar onu işaret ediyor. Bir yandan da hükümetin e, özellikle Körfez ziyaretini de yakından takip etmeye devam ediyoruz. Burada yeni anlaşmalarla alakalı haber akışları gelmeye devam ediyor.
Onu ayrıca sormak istiyorum.
E, bu e, evet,
Körfez ziyareti şöyle devam edelim. Evet, yarın bir faiz artırımı bekliyorsunuz. E, piyasalara nasıl yansıyacak o zaman? Şimdi neden soruyorum bunu İslam Bey? E, yeni ekonomi yönetiminin gelmesiyle birlikte yeni bir yol haritasından bahsetti. Açıklamalar geldi Sayın Şimşek'ten de ama piyasaların rahatlaması bekleniyordu.
evet,
Şimdi Dünya Bankası Başkanı ile görüştü. Avrupa Birliği Ekonomiden Sorumlu Komiseriyle bir görüşme de gerçekleştirdi Sayın Mehmet Şimşek ama piyasalar rahatlamıyor.
doğru.
Neden rahatlamıyor?
E, beklenti hep yukarı. Yani e, her düşüşü bir alım fırsatı olarak e, değerlendiren yatırımcı ve şirketler var. E, genel trend döviz kurlarında yeni yukarı yönlü atakların beklentisi doğrultusunda e, yirmi sekiz devamında otuz lira seviyeleri bekleniyor.
Hı hı.
Hatta otuz lira seviyesinin üzerindeki rakamlar bekleniyor. E, arda arda gelen zamlarla birlikte enflasyonun tekrar geri gelme olasılığı, ekonomilerde durağanlığın tekrar yaşanması e, yine negatif yönde etkiliyor.
Hı hı.
Tamam, rezervler artıyor, e, bir takım e, cari açık tarafında iyimser beklentiler var ama enflasyon tarafında tekrar bozulmalar gündeme gelecektir. Kur atakları bunu destekliyor şu anda. E, ve haliyle de e, beklenti çok iyimser değil. E, beklentinin iyimser olmadığı bir ortamda da piyasa e, resmi kurlardan, resmi piyasadan hemen ayrışıyor ve çift kur e, tekrar gündeme geliyor.
Hı hı.
O yüzden piyasalardaki yüksek tansiyonun sebebi taleptir. E, şu anda dövize olan talepte veya altın olan talepte artış var. İnsanlar kendini korumaya alıyor. Tüketim tarafında ciddi bir durgunluk e, yaşanıyor ve bu durgunlukla birlikte de e, yine döviz kurunda sağlam bir duruş devam edecek gibi görülüyor.
O zaman altın döviz yükselişine devam edecek. E, aktardığınız bilgilerle birlikte borsa tarafını sormak istiyorum. Bilanço dönemi de başlayacak ama e, çok hareketli.
Evet.
Nasıl okumak gerekir?
Yani bors, e, borsa tarafında Yeşim Hanım şöyle okuyoruz. Yani bir dolar maliyetli, bir T L maliyetli.
Hı hı.
T L maliyetli evet, dolarla birlikte yükselmeye devam ediyor. İşte e, dün yüzde üç buçuk civarında bir satış gördük. E, şu anda altı bin üç yüz doksan üç puan seviyesinde Borsa İstanbul Yüz Endeksi. E, burada bir e, düzeltme hareketi, kar satışı zaten teknik olarak bekliyoruz. altı bin puan seviyesine kadar bu düşüş trendi gerçekleşebilir. Ama işin gerçeği şu, e, dolarla birlikte yükselen bir borsa olacak karşımızda ve yıl sonuna kadar yedi bin puan seviyesini takip etmeyi sürdüreceğiz. E, Borsa İstanbul Yüz Endeksinde beklediğimiz yedi bin puan seviyesi de dolar T L kurunda yeni rekorları işaret ediyor. E, hal böyle olunca da yatırımcılar düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirebilir. E, çünkü yedi bin puanla altı bin puan seviyesi arasındaki bayağı bir fark oluşumu var. Ama dolar bazlı da olaylara bakmak lazım. Yani yabancı yatırımcı hep dolar bazlı endeks takip ettiği için yatırımcılar şu anda e, altı bin üç yüz doksan üç puanı dolar T L kuruna böldüğü zaman, yani endeks bölü dolar yaptığı zaman dolar karşısındaki değeri de ortaya çıkmış olacak. E, bu tarafta da şu anda dolar maliyeti düşük bir borsamız var. Muhtemelen Eylül ayı itibariyle yabancı e, girişleri de hızlanabilir. E, bunu da yakından takip etmeyi sürdüreceğiz.
Şimdi son yapılan zamlarla birlikte Ö T V'nin e, artışlarıyla enflasyonu tetiklediği yönünde genel bir kanı var. Aslında vatandaş biraz da kendi başının çaresine bakıyor İslam Bey.
Evet.
Sizin kanınız da bu şekilde mi değerlendirmeniz?
Evet.
Ve artışların da devam edeceği konuşuluyor.
E, kesinlikle.
Yani kur atakları yaşandıkça, Türk lirasındaki değer kaybı devam ettikçe enflasyonun geri dönmesi zaten sürpriz değil. Sadece Türkiye'yi kastetmiyorum. Bütün gelişmiş ülkelerde de enflasyon hızlı bir şekilde geri gelebilir. Özellikle e, iklim değişikliği ile alakalı ciddi bir süreç de var şu anda. Karadeniz bölgesinin tamamen sel felaketleri, Doğu Anadolu, Güneydoğu'da veya Doğu Akdeniz, Ege tarafında yaşanan yangın felaketleri falan.
Tabii.
Hep e, iklim değişikliği tarım tarafında olumsuz yönde etkiliyor. Şimdi döviz maliyeti var, bir de iklim değişikliği maliyeti var.
Hı hı.
Haliyle gıda enflasyon tarafında da ciddi bir yükseliş bekliyorum. Özellikle e, kişisel tahminimi söyleyeyim ben size şu anda yapmış olduğum araştırmalar sonucu.
Lütfen.
E, gıda krizine karşı ciddi bir hazırlık yapmak gerektiğini şahsen düşünüyorum. E, gıda krizi e, ciddi anlamda can sıkabilir. E, özellikle gıda tarafındaki enflasyona dikkat etmek gerekiyor.
Ki en büyük maliyetler açısından da gıda tarafındaki üretim açısından baktığımızda çok yüksek, hepimizin cebine yansıyor.
Evet, evet. Mazot fiyatları, mazot fiyatının Ö T V'si, onun haricinde tekrar dolar kurunun yükselmesi, iklim değişikliği, kuraklık ve sel felaketlerinin yaşanması en çok gıda tarafını, gıda enflasyonunu ve insanların alım gücünü veya gıdanın belki çok miktar, az miktarda cebinizde paramız olabilir ama gıda tarafında raflarda istediğimiz ürünü bulamayabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Çok fazla.
Yani ihracat anlamında da bu böyle.
Peki, tabii tahıl koridoru da anlaşması askıya alındı.
Evet, evet,
Gıda krizi, üretici dertli. Nereye gider, nereye doğru evleneceğiz, evrileceğiz ama Amerika Merkez Bankası faiz kararını da haftaya açıklayacak. Orada beklenti nedir?
evet.
Haliyle bizi de etkiliyor.
Yani piyasalar, evet, yıl sonuna kadar yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımı bekliyor. Ee, ben kişisel olarak bu toplantı bir faiz artırımı beklemiyorum. Ama böyle bir ihtimal tabii ki var.
Hı hı.
Ama piyasalar çok da aman aman bir fiyatlama içerisinde şu anda girmediğini gözlemliyoruz.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta tablo biraz daha netleşecektir. Ben söylemle piyasaları yeni yönlendirmeye devam eden bir F E D karşımızda olacağını düşünüyorum.
Son olarak bir girizgah da yapmıştınız ama e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turu, üç ülkeden bahsediyoruz.
Evet.
Katar, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti. iki yüzden fazla iş insanı katılıyor, Cumhurbaşkanı eşlik ediyor. E, şimdi bu ziyaretler ekonomi açısından yapılan anlaşmalar, açıklamalarda peş peşe gelmeye başladı ama Körfez sermayesinin piyasalara etkisi ne olur? Piyasalar nasıl karşılıyor şu anda?
Ya ben bu süreci iki türden değerlendiriyorum. Bir dış politikadaki normalleşme süreci, bir de yapılan anlaşmaların uzun vadede Türkiye ekonomisine katkısı. Yani bunlar önemli şeyler.
Hı hı.
Dış politikadaki e, görüş ayrılıklarının bitmesi, tekrar normalleşme sürecinin başlaması iyi bir şey.
Hı hı.
Yani uzun vadeli ticaret ve yatırımlar noktasında iyi bir şey. Bu normalleşme süreci başladı ki bu kadar yoğun bir anlaşma trafiği yaşanıyor. Ee, uzun vadede evet ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır. Ama kısa vadede piyasaların tansiyonunu düşürecek, piyasaların alevini alacak kadar bir e, girişim olacağını ben tahmin etmiyorum. Dönem dönem ve ara ara olacaktır. Uzun vadeli anlaşmalardır bunlar. Kısa vadede hemen e, döviz kurunu sert bir şekilde e, düşürecek, Türk lirasını aşırı bir şekilde değerlendirecek bir hacim beklenmemeli.
Peki son olarak İslam Bey, İzleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz açısından yatırımcıya ne önerirsiniz böyle bir süreçte? Bu konjonktürde ne yapsınlar? Alsınlar mı, satsınlar mı? Önerileriniz nedir?
Yani bu, bu, bu puslu havalarda, derin belirsizliğin yaşandığı ortamlarda alsat piyasası zaten yok. Oldukça risk. Elinde varlığı olanlar varlıklarını mutlaka korumalı. Ee, yeni zirveler hem döviz tarafında hem altın tarafında hem gümüş tarafında beklemeye devam ediyoruz. Borsada da aynı şekilde. Ama bugünkü riskleri göz önünde bulundurduğumuz zaman yıl sonuna kadar olan süreci belirtmek isterim. Borsanın daha avantajlı olduğunu şahsen düşünüyorum. Tabii ki o teknik olarak satışları mutlaka beklemek gerekiyor. altı bin puan ve altındaki rakamları.
Hı hı.
Buradan kademeli giriş yapanlar bence en azından e, dolara kıyasla veya diğer enstrümanlara kıyasla daha fazla kazanma ihtimali de var. E, yine risk almayan yatırımcı da kur korumalı mevduat sisteminde girişlerini yapabilir.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz. Gözler yarın Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak.
Ben de teşekkür ediyorum.